Merhabalar. Siz patlıcan sever misiniz? Ben çok severim. Patlıcanla ne yapılsa güzel olur. Bugün de sizlere zeytinyağlı patlıcan ruloları yapıyorum. Malzemeleri görelim. Patlıcanlarımızı bu şekilde uzun olarak doğrayarak işe başlıyoruz. Öncelikle bu kısmını soyup alıyorum. Yarım santim kadar kalınlıkta patlıcanı kesiyorum. Patlıcanları doğradım. Hepsini tek tek tuzluyorum. Acısı çıksın diye. Ben suda bekletmiyorum çünkü çok fazla su çekiyorlar. Patlıcanlarımızı tuzladık. Onlar beklerken biz de soğanlarımızı piyazlık doğrayalım. Domateslerimizi de aynen soğanları doğradığımız gibi ince ve bu şekilde uzun olarak doğruyorum. Bu yemeklere bence daha çok lezzet veriyor ve küp doğramaktan çok daha hızlı pişmiş oluyorlar. Patlıcanlarımız bekledi. Gördüğünüz gibi oldukça acı suları çıktı. Patlıcanlarımı siliyorum.
Zeytinyağına tuz attım. Bu şekilde patlıcanlarımı yağlıyorum. Yağladığım patlıcanları çevirerek tavada pişiriyorum. Siz dilerseniz bu tarifi patlıcanları bol yağda kızartarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Tavamız ısındı. Patlıcanları tavamıza diziyorum. Diğer tavamızı da ısıttım. Patlıcanları yağladığım zeytinyağım kabımda artmıştı. Onu aldım. Soğanlarımı soteliyorum. Patlıcanlarımızı bu şekilde alt üst ederek pişiriyoruz. Çok fazla sertleşmesine izin vermeden patlıcanları almak gerekiyor. Çünkü bunlar rulo olacaklar. Soğanlarımız karamelize oldu. Bir tane küp şeker ve sarımsak ekliyoruz. Ve domateslerimizi ekliyoruz. Domateslerimiz suyunu çekti. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Ve rulo içine saracağımız domates ve soğanımız hazır. Patlıcanlarımızın içine bir kaşık soğan ve domatesten koyup bu şekilde sarıyorum. Ve kürdanla bastırıyorum servis tabağına. Bu şekilde bütün patlıcanlarımız bitinceye kadar işleme devam ediyoruz.
Tavamızın dibine sıcak su koydum. Bunu da patlıcanlarımızın dibine çok az yapışıp yanmasını engellemek amacıyla koyup fırına gitmeye hazır. 220 derece fanlı ayarda 5-6 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Patlıcanlarımız hafif kızarıncaya kadar fırında tuttum. Bu yeterli olacaktır çünkü tüm malzememiz pişmişti. Benden size tavsiye, ben patlıcanlarımı kızartmadım. Ama siz kızartacaksanız biraz daha kalın kesebilirsiniz. Eğer iç sosunda domates kullanmak istemezseniz yine çok lezzetli olacaktır. Soğan ve sarımsak tercih edebilirsiniz. Şimdi sunum ve servis. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.